Instalogumuzu attık babacan. Gelsene İso. Biz buradan gidelim.
Ya ya.
Spike ortada düştü.
Bir tane çerez vardı ya.
Ananı sikeyim.
O çok güzeldi aga.
Hangisi ya? Fıstıklı kaju mu ne?
İşte. Kaju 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 kaju.
Bay bay.
Spike bende.
Yazmayı bilmiyor.
Abi yanlara al üstler.
Bir düşman kaldı.
Diyarbakır.
Canı yok bende. O kadar.
Sen onu nasıl vurdun lan?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ama canı aldı, ben canı çok yedim.
Cross'u soldaydı diye, diye e, gözüktü.
Adamı adamı Ghost'la dört mermi atmışım, yüz kırk yemiş. Vandal'la tek yedi.
Stop wait. Wait. Brr, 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 brr.
O neydi lan? Tövbe tövbe. Van şey sikim isteyen Ghost.
Sıkıldım ya.
Spike düştü. Spike'ı aldım.
Ben malım.
Yerde kal.
Otizmliler galiba biraz.
Sal bela.
Bir düşman kaldı. İyi uykular.
Pikleyemez ki o bana.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Midi sal diyorsun, Spike almışsın kanka.
Ya abi şansımı bu adam hep önüme şey yapıyor ya.
Ya ben ne kadar şerefsiz kahve. Oye!
Oğlum arkada lan, arkada adam.
Spike ortada düştü.
Ha gelin kurak ulti açacağım. Gelin ha kurak ulti açayım.
Geliyorum geliyorum.
Can cancı yok mu bizim takımda? Yok değil mi?
Yok.
Kanka beni koru, ulti açacağım.
Sağında ya lan.
Koruyun beni yalnız, koruyun.
Görüş kısıtlanıyor. Ah! Ah! Bakın şimdi. Bıçaklandın. Bir düşman kaldı.
Ha?
Ben size dedim beni sikecek.
Hem onu alsana.
<laughs>
Arkanızdayım.
Fındık fındık bana atsana onu.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Abi ben oynasam olmaz mı? Ben oynasam olmaz mı?
Kanka ya ben oynayayım be.
Kime atayım?
Bu arada bu arada Jet'e küfür etmeyin.
Teçhizat lazım.
Jet'e küfür etmeyin sevgilim.
Oğlum bir git la.
<laughs>
Manyak herif.
Gelsin.
Odaklanıyorum.
Birden fazla düşman orta buldum.
Şurayı ana. Şurayı tarasanıza. Helal. Çok iyisiniz oğlum.
Oğlum ne yaptınız amına koyayım?
Arka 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 arka.
Bir düşman kaldı.
Şurada. Oğlum oradaydı, niye vurdun?
Helalsiniz lan.
Arkaya dikkat, arkada dikkat. Arkadan da gelebiliyor.
Çanta yolda.
Helal, arka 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 arka.
Arkadan geliyor.
Yoru nerede?
Sağlıyorum.
Düşman yerde. Görüş kısıtlanıyor.
İki S attı.
Spike A'da düştü. Tüh. Görüş kısıtlanıyor.
Bir daha
Kolsuz.
Aldım.
bak, bir daha O P oynarsan anladın değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Lan sus seni de
Vay amına koyayım ben ya.
Tek tabanca.
Ya.
Al.
çok
Eee?
Sağ ol ya.
şuraya kurun, şuraya kurun.
Bay bay.
Operatör var, operatör kanka, benim operatörüm var. Reis koş, solda solda Jet. Arkada bak.
Acıdı mı? Yolda. Çanta yolda.
Senin anan kılmak neymiş ben sana söyleyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yetmiş dört vurdum da korktum lan, bir anda döndüm.
Biri gitti.
A. Hepsi A.
Hadi lan yaparız.
Tüh. Spike yerleştirildi. Acıdı mı?
Lan nasıl ölmedi yüz on dört ne?
Ayakta kalan son oyuncu. Bay bay. Görüş kısıtlanıyor.
Aldı aldı sağında.
Ananı korktum. Oğlum o infoyu biraz daha erken versenize bana.
Ne yapacağız? Erken versek vuracak mı?
Sanki ben de seninle beraber duyduğum için.
Erken versek vuracak mıydın?
Evet kanka vuracaktım. Takımı zaten ben taşıyorum baksana.
Evet.
Oo.
O taşıyor.
Adam haklı beyler. Dağılın.
Ee, Reyna Phantom'ında ne var? Reyna diyorum ya, Jet Phantom'da ne var?
Teçhizat lazım.
Ne var ne var sordum, param.
Ha şey ee, özel harekat.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Jet fakir kaldı ya.
İyi uykular.
Jet sen bu maçı al, sana yüz B P.
Şifacı indi. Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
What? Jet yapma. Lan!
Ne? Ne?
Lan! Ne diyorsun?
Oğlum.
Ben
Bir,
Kayda
göremedim lan.
iki, üç.
kayda aldın.
Sağ ol.
Oğlum ben onları da güzel vurdum lan.
Oğlum harbi.
Adam.
At bana, at bana Phantom iste.
Kanka çok iyi vurdum bu arada.
Vandal at, Phantom iste.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Kanka ben de bela atacağım şimdi bekle.
Teçhizat lazım.
Oo.
Uzaylı avcısı değil lan, özel harekat.
Özel hareket.
Hı.
Olabilir bu arada. Oğlum sen bir önceki yıl ne yaptın? Hala aklımda ya.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
İki S.
Tertemiz.
Hocam kaç V P diyordun sen?
Abi yüz V P'di demiştim de.
Kaçamadım. Düdüklü tencere olmak isteyen var mı arkadaşlar? Ben olurum şahsen.
Sol omuzuma al. Aldım adamı. Girelim bak. Hadi girebilirsem multi açarım.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Vuracağım adamları vuruyorsunuz lan.